Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Surviving the Aftermath'e devam ediyoruz. Abi en son ne yaptık? Bir tane buraya yer açtık. 3 tane aslında yer açtık. Bunlar bizim hayvanlar için yapacağımız. Şimdi inek için de yapalım. Nasıl kirlilik yaratıyor? Abi hayvanlar için nasıl kirlilik yaratır? Kirlilik yaratır. Allah Allah. Ne garip şey ya.
Hostiles have taken over an outpost. We won the battle.
Yendik bunları. Evet, eyvallah.
How may I help you? My pleasure.
Sen bunu topla. Hap topla buradan. Şuna saldıralım biz. Kesinlikle saldırmamız iyi olacak gibi.
What's up?
Bu 3 reis de bence bir arabayla gidebilir. Hangisi gitsin? 3 kişilik var mı bir aracımız? 2 kişi gitsinler, okey. Sıkıntı yok. Hangisi gitsin? Şununla gitsinler. Sen ve şimdi sen neciydin? Sen araştırmacısın. Bir de şu reisi alalım yanına. Siz ikiniz bir gidin. Büyük çiftlik bitti. Arabaya şimdi hazır. Araba şimdi hazırsa takım oluştur. Oluşturulan takım da nereye gitsin? Bu tarafa gitsin. Bir şeyler oluyor memlekette zaten. Anlamadım. Memlekette bir sıkıntı var. Garip.
There are survivors at the gate.
Hop, Survivor'lar geldi. Derken burada bir sıkıntı var. O zaman hemen bunu bir... Nerede benim bakım depom? Şu bakım deposunu şuraya atayım da burayı bir tamir etsinler. Gelin gençler. Gelin gelin. Ev mi lazım? En sevdiğim. Buraya tarla atmak istiyorum aslında ama evleri nereye yapacağım aga? <laughs> Evi yapacak bir yer bulamıyorum sonra. Öyle bir sıkıntı söz konusu. Buraya atardım ama burada da şunlar kirlilik yayıyor diyor. Yani. Tam burada iyi olur ama burada da okul var. Bize yeni bir ev yeri lazım. Burası çok uygun oraya için ama bunlar bozuyor onu. Bir de şunlar var burada. Bunları kaldırıp bir yere taşımamız lazım. O evi yapmam lazım bu arada. Ben niye bekliyorsam evi yapmam lazım hocam. Nereye ev yapacağız? Çok şey var şu an, sağda bildirim var. Her yere karşı bildirim oldu. Gerçi artık istediğimiz yere tarım yapabiliyoruz. Yani insanlar aslında bu tarafa koymak hiçbir zararı olmayacak artık bence. Şöyle. Heh. Aynen. İki tane atalım. Sıkıntı olmaz gibi. Ne olmuş?
We won the battle.
Hop. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alırım. Eğer kanalda abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim.
Consider it done.
Şu metalleri de toplasana reis, sana zahmet. Sonra siz buradan bir araştırma atın. Aynen öyle.
3 kişi var. Şunlar bir iyileşsin. 8 kolonist iyileşmiş. Şey olmuş. Hastalanmışlar. 14 kolonist. Bir yerde çok fazla radyasyon yiyor memleket. Bir yerde memlekette acayip radyasyon var. Bilmiyorum. Acayip 19 kolonist oldu bu arada. Nerede yiyorsunuz la siz? İnek. Var mı inek? Gelmemiş inek. Görev şeye bakalım. Burada ne var? Alternatif protein sulamadan. Evet. Şöyle gidebiliriz bu arada ya. Aynen. Burada ne açtı? Komponent açtı. Okey. Ama buraya araştır sen. Sen de buraya aç. Bu araçlar gelmiş buradan. Bunlar insinler bir.
Engaging hostile.
Aynen. Siz onu bir yenin. Araçla daha iyi oluyor hocam. Hocam araçla daha iyi oluyor. Bitiyor herhalde kış fırtınası. Ya da bitmiyor. İkisinden biri. Bence de sen buradan artık odun kesmeye devam et. Fabrikasal olarak orada daha iyi gibi sana. 20, 25 kolonist bu arada çok büyük bir sayı. Açtım burayı da. Burayı da verdim, buffladım bu arada. İnsanlar gelsin. Belli ki bir yerde bir radyasyon kaçağımız var, göremiyoruz ama. Orası sıkıntı yapıyor. Ya da kışın oluyor artık. Yani bastıracağınız illa bana. Şunları da açayım. Bizim eğlencede zaten bir sıkıntı var memlekette ha. Taleple verdiğimiz denge olmuyor çok. Daha ne yapayım ya? Verdiğim dengeyi. Ben size ne yapayım ya? Botanik bahçe açacağım. Vallahi botanik bahçe açacağım. Açmış mıydım lan acaba? Yok, açmamışım. Açacağım. Şimdi açacağım. Tam şuraya var ya sığsan nasıl güzel olurdun ha. Tam oraya var ya çok güzel olurdun. Memlekette yer yok. Burada da yer yok. Buraya hiç gelmez zaten. Burada bir yer var yani. Buraya da artık bence yaşamı getirsek hiçbir sıkıntı olmaz gibi geliyor bana. Bir tane brülör atsak mesela tam şunun arkasına doğru. Ama buradan yol atarız ya. Şuradan şöyle yol atarız. Tam şuraya bence güzel olur ama. Onu da şöyle bir yol atalım. Şöyle bir yol atalım, örnek veriyorum. O zaten düzeltiriz o yolu. Şöyle kullanalım. Şöyle bir tane bundan atalım. Bilgi almak için mühendis karakolu kurun. Mühendis karakolu, mühendis karakolu.
Tıp karakolu yaptık ama bu karakolu bir daha kuramadık. Nereden kuruluyordu bulamadım da sonra onu. Muhtemelen buradan... Güzel. Sıcaklık düzeldi. Sabah olduğunda elektrik de düzelecek. Şu an eksi 11. Muhtemelen elektrik yiyen birkaç binamız var diye. Buna elektrik yani anca. Biz acaba onu nereden ürettik ya? Burada iki tane mi toplum depomuz var? Bir toplum deposu burada, bir toplum deposu da burada. Niye iki tane var? Gerek yok iki tane. Karakol deposu nerede işte? O nereye attık onu biz? O var, evet. Var ama nerede işte? Asıl sorun da orada. Onu koymuşuz çünkü. Bak orada var zaten. Şu mu lan? Bomba sığınağı. Sabotajı azalt. Ay arkadaş banditler. Al size pay vereyim. Yürüyün gidin hadi. Vallahi uğraşamam. Kapımı sürekli kırıp kırıp duruyorlar. Yeter artık. Vallahi kapımı kıra kıra bir hal oldular ya. Bomba sığınağında artık zaten sabotajı üstün koruyoruz. O binayı ben nereye attım acaba? Aradığım şeyi buldum. Buldum da işte şu. Nerede bu? Vallahi binayı bulamadım ha. Muhtemelen bir yere atmışızdır da nereye attık ya? Bir şeyler kazanıyor zaten. Sıkıntı yok onda bence de. Aynen. Bir tane boss da buradaymış. Kıyamet Kalesi. Ölümcül militanlar. Burada da silah var. Burada bir tane gizli ön bellek var. İyi, silah milah bir şeyler bulduk. Allah canın var mı senin? Şunu da toplasana ya. Bir sürü yiyeceğimiz var ha. Güzel. Bu konu iyi. Bu konu iyi hocam. Yiyeceğimiz olması bizim için iyi. İnek geldi mi bizim? Allah gelmiş bak ineklerimiz. Yani kasap dedim. Kes öldürüyor mu? Bunlar da suyu iyi su yiyorlar ha. Bizim suyu da geliştirmez var. Elektrik artı 133. Elektrikte sıkıntı yok. O zaman abi teknoloji yalıtımdan sonra biz şuradan artık şuna bir gidelim. Aynen. O ardından ona gitsin o. Onu tamamlasın. Peki burada sen reis ne kadar bitkileştiriyorsun bunları? Çok merak ediyorum. Gerçekten. Acayip merak ettiriyorsun bana. Mesela buradaki full ağaçları kır. Mesela orada ağaç var. Temiz. Onları al. Bak bu reis topladı. Şunu da topla. Gerçi 6000 puan var ya. İhtiyaç sahibi şeyinde alırız. Bu da 100 alıyor. Daha burada bayağı bir yer var ha. Şuraya da gitmemiz lazım. Yener miyiz lan? Yeneriz ha. İkisi yener bence. Şunlar ne yapmışlar? Tamam, bunlar araçlara binsinler geri. Burayı kurtardığınıza göre gidebiliriz bu tarafa doğru. Buradan da iki kişi çıkartalım bence. Şuna gitsinler. Kimi? Bu gitsin. Bir de bu gitsin. İkisi beraber gitsinler.
Aman elektriklerimiz çok var. Buraya ben koydum bölüm dışında. Baya burada elektrik üretiyoruz ama manyetik bir fırtına bir gelse yemin ediyorum ölürüz. İçin yerimiz. Gelin kardeş. Gelin kardeş gelin. Ellerinde de yavrucaklar şey getiriyorlar. Vallahi. Bunun verimlilikleri iyi ha. Ebesinki kafama ataydı. Ki attı da. Gerçekten kafama attı yani. Şurayı bir tamir edebilir miyiz? Gerçi burada 3 tane var ha. Nerede o benim şey? Abi burada 3 tane var. Sana bu bayağı uzun süre yeter. Beni rahatsız etmezsin. 3 taneden sonra. Abi burada ne var? Hastane, bilim yeri, puan. Sen 200'dün değil mi? Git bunu araştır. Hazır buradayken al ya, zaten eve döneceğiz. Siz ikinizi eve yollayacağım zaten. Takımı oluştur. Takım da nereye gitsin? Aşağıya gitsin abi. Takım da buraya gel gitsin. Aynen öyle. O takım da öyle gitsin. Biz bir tane şundan atmışız. Buradan mühendis oluşturacağız, evet. Kıyamet sığınağı için bize şey lazım. Bu sektörde üretim yok. Şuraya git. Onu da bulmamız lazım. Evet, bize adam da lazım. Bir tane bakın attım mesela, savaşçı geldi. Al. Sumo görüşcesine benzeyen savaşçı geldi. Olur. <laughs> Benlik sıkıntı yok. Yani gelsin. 5 kolonist enfekte oldu. Gidin iyileşin kardeşim. 721 tane antiseptiğimiz var. O ne oğlum öyle? 246 tane medikimiz var. İşte loot'un güveni. Bu da 806 olmuş. Güzel. Bu bittikten sonra daha iyi yeşillendirebileceğiz. Ya bura ne böyle ya? Acayip kötü durumda. Ama yapacak bir şey yok. Bir yerden kirlenmesi lazım ki bir yeri daha iyi olsun diye. Karşılıklı vedalaşmalar lazım. Yeni sondaja gidiyoruz bu arada. Ambar ve depo. Depolar doluysa abi yapacak bir şeyim yok sana benim. 925 odunumuz kalmış. Yani anca. Anca hocam anca. Bak yeşil nasıl yeşillenmiş bak. İki ağacın farkına bakar mısınız yaprakların rengine? Can gelmiş can. Yemin ederim can gelmiş buralara. Şu ikisini yollamıyorum bilerek çünkü savaşmasınlar diye. Mühendis buraya ne yapabiliyorsun? Bir küçük sıkıntı oldu, onu hallettim. Ne oldu? Ben yanlışlıkla farklı birini, yani yanlış mühendis yerini kurdum. Ondan kaynaklı olmadı. Bak burada 20-33 kişi kalmış. Burada 250 kişi var. Mesela burada 228 kişi var. Hey maşallah. Temizle ya. Yeni talep oluşturun siz. Sizden yine ben koruyucu giysi alacağım bu arada. Bu iyi oluyor. Şu da iyi.
Aynen. 850 öderim ben sana. Hah, 300 tane sana ben bundan satayım yani. Basit araç da satayım sana biraz hadi. Hadi biraz da plastik satayım. Okey mi? Bence güzel ticaretti. Bence güzel ticaretti hocam. Araştırma şimdi yapıyoruz. Ben yanlış tuşa bastım. O tuşun basmanın sonucunda da kötü şeyler oldu. Bu reisi tekrardan mühendis yapalım. Bu bize yer bulacak. Üretimlik yer. Bak bu sektörde üretim yok. Gördünüz mü? Bu sektörde üretim yoksa başka sektöre gidecek. Bak bu sektörde yeşil var. Aa bak burada iyi iki tanesini yapabiliyor. Ha yazıyormuş oğlum sektörde zaten. Şuraya gidelim o zaman. Tamam yazıyormuş. Bunlar en son bu saldırıya girmişti. Sen de gireceksin. İnsanlarımız enfekte oluyorlar. Bir tane buff verelim buna. İnsanlar hızlı iyileştirelim diye. Aynen. Sen gelirin 200. Sen buradakini gelirla. <laughs> Burada aynı zamanda yeşil bitkiler var. Aynı zamanda yok da. Hem kirletiyoruz hem temizliyoruz gibi. Sıkıntı. Lazım bize çünkü. İleride bu gerek olmayacak buna. O zamana kadar lazım ama. O zamana kadar yapacak bir şey yok. Eksi 10 su. Ama 4000'den fazla var. Gelin baba. Gelin baba. İyileşmeye gidebilirsiniz. Vallahi hastanelerimiz var mis gibi. Son model hastane vurdum abi. Gidin takılın orada. Ama buraya yendik. Bura açıldı hocam. İkiniz ama çok yaralandınız. Ama yaralanmadan şu reisi de öldürseniz var ya. Nasıl iyi olur. Nasıl güzel olur. Sen gelmişken onu da bir araştır ya sana zahmet. İkinci kez aynı şeyi söylüyorum ama. Yapacak bir şey yok. Şurada taş var. Aha derin sondaj yapıldı. Artı 25 su veriyor. Ey maşallah. Peki her yere atabiliyorum anladığım kadarıyla. Elektriği verdin diyor kardeş diyor. Herhangi bir toprağa yerleştirilebilirler diyor. En sevdiğimden. 3 tane attım. Allah 3 tane attım. Elektriği çözeriz. Elektriği çözeriz. Şundan attığın zaman zaten elektriği çözüyorsun abi. Direkt. Direkt olarak çözüyorsun. Bak 2 tane sana şuradan atayım mesela. Onun elektrik sorunu çözdüm direkt. Temiz. Buradaki de yapılmak üzere. 4 tane şey ihtiyacı var. Halledilir. O halledilir hocam. Hocam o kolay. Kirli yerden su çekmek bence bir sorun teşkil etmeyecek gibi hissediyorum. İleride şunları da kaldırırız oradan gerekirse. 3 inşaat tamamlandı. Buradakiler de bitti. Çünkü bu da enerji verecek bize. Bu da karşına enerji yiyecek. Ama 25 su çıkartıyor bize işte. Acayip bir su ihtiyacımız tamamladı mesela. Yani. Mükemmel. Ama kirleniyor burada. Muhtemelen burada iyi kirleniyor bunlar. Aynen. Muhtemelen iyi kirleniyorlar onlar orada.
Hatta eğer yapabilirsem tamir binası aradım bu arada da bulamadım ya. Güzel. Bunu da gelmişler ellerinden geldiğince. Bence siz araca binmeye hak kazandınız. Araç zaten sıkıntı çıkmaması için geri dönebiliriz. Sen de gel. Herkes bence buradan eve dönebilirler. Burada ne oldu? Takımı oluştur. Bu takımı biz nereye yollamıştık en son? Sağ tarafa yollayalım. Aynen. Ne oldu reis? Tamam. Sen de topladın. Geri gel. Mühendis ne yapmış? Mühendis buraya gelmiş. Aa. Çöpçü karalığı var burada. Ama buradan da ne alıyoruz acaba? He, ondan alıyoruz. Şuraya gel o zaman. Buraya bundan üret. Aynen öyle. Ekosistem versin bize sürekli burada.
Outpost is now complete.
Aynen. 0.69 ekosistem veriyor bize. Daha bileydim daha önce yapardım ya. Aklı kafa. Daha az elektrik yediriyor eğitim subay araştırması. Sonra elektriği fullleyelim. Elektrikli ısıtıcılar. Büyük paneller. Büyük pil rafı. Büyük paneller de mantıklı. Ta mesela rötörlere kadar giderim ben. Ben giderim abi ona da. Mesela amfi yani büyük trafoyu açıyoruz. Büyük trafoda daha büyük yere elektrik veriyor. Ay Allah. Allah Allah ya. Öyle mi olmuşmuş ya? Şunun lootlamasını bekliyorum bu arada. Bence bunlar koloniye dönebilir. Siz bence görevinizi layığıyla yaptınız orada. Bayağı kişi temizledik. Güzel oldu o.
New requests available.
New request available. Olur öyle şeyler. Direkt odun sesi geliyor. Zınk diye odun yapıyor bak. 500 tane odun var. Bunu temizle. Şu kirlilik yağıyor bize. Kendine de bulaştırmış. Peki al. Basit şeyler bunlar hocam. Hocam bunlar basit şeyler hocam. Bu zaten bayağı bir üretim söz konusu. Yani o konuda gerçekten hiçbir sıkıntımız bulunmamakta. Otomatik çalıştığı için bizim için de daha iyi oluyor. Hem üretim bakımından hem de tüketim bakımından bizim için daha iyi oluyor. Şu ikisi dönüşecek bu arada. Ya da dönüşmeyebilirler. Her şey olabilir. Şunu öldürsem mi diye düşünüyorum. Şu bu tarafa da bakalım. Gerçi burada bir iki şuralı varmış gerçi. Bayağı yer varmış ya burada. İndir arabadan bin. İndir arabadan bin abi. Var mı 2 kişilik bizde var? Yok, 4 kişilik araçlar kalmış. Tam 4 kişi doldururuz o zaman. Sorun teşkil etmemekte. Hastalıklı yuva. Girişleri kapatın. Tamamlandı.
8 kişi ışınlandı. Orada öyle şeyler. Bence de. Kraliçeler burada hazır bize ekmek verirken iyi olur. Ekip geldi. Thieves in the colony. Geldi birileri. Thieves'ler. Thieves'ler geldi. Thieves'ler. Çok güzel söylüyor ama. Ha, fareler yiyor. <laughs> Yer baba fare, ne diyeyim. Yani. Yemeğe fare mi kaldı hocam? Allah'ınızı seviyorsanız. Bunu yapak da burada da üretek bari. Sulama otomatik. Temiz. Temiz sulama. Var mı peki ay taşı? Daha büyük trafo. Daha uzağa mı götürüyor? İyi, bayağı uzağa götürüyormuş. İyi. Beğendim, güzel. Ne ekelim? Havuç. Burada havuç. Burada da mısır ekelim. Hem de sulama yapılsın. Şunu koymasam var ya, bu burada olmasa o çöplüğü ben biraz daha sol tarafa taşıyacağım bu arada. O konuda gerçekten şey olmasın yani. Sıkıntı olmasın. Şöyle toplayın hatta burayı ya. Bunlar ne durumda? Bunlar gelmiş buraya. Okey. Sulama sistemlerimiz çalışıyor abi. Temiz. Gayet güzel. Gayet mis gibi çalışıyorlar. Burada bize üretiyor. Ama 89 tane bence yeterli. Bence sen buna geç reis. Yavaşla. Sanki daha iyi. Görevi gelmiş. Ne diyor? Müstehkem mevkiyi yerle bir edin. Bulmak. Burayı. Tamam. Buraya adam yollarım ben. Değil mi? O bize saldıracaklardı. Çok çok kolay kandırılıyoruz ya. Gerçi ben kandırılıyorum da. <laughs> O ayrı. O ayrı bir şey hocam. Camila artık bir yaşlı. Ah lan Camila. Ah lan yaşlılar. Hadi bir tane daha attım. Bilim adamı geldi. Bizim bilim adamı çok var ya. Seni de ben mühendis yapacağım reis. Neredeydi la o bina? Pandemi geliyor. Pandemi geliyor. Yandık yine yandık. İnsanlarımız %99 999'u ölecek. Yandık. Ne yapabiliriz peki? Temiz su depolayabiliriz insanlar için pandemide. Yani şöyle atabiliriz. Yani anca. Anca yani pandemi gelirken hastanelerimiz full upgrade çalıştırabiliriz. Anca. <laughs> Anca kurtarır bizi. Hop, insanlar gelmiş bu arada bizimkiler. O zaman şundan gitsin. Bu gitsin.
Hasarlı gitsin. Bir de süpürücüsü olan sen git. Takımı da oluştur. Bunlar da ne tarafa gitsinler? Sağ altı gitsinler bunlar da. Bunlar da haydutları yenmişler. Güzel. Haydutlar burada yenmemizin bir amacı yokmuş ama biz haydut yenmek istedik hocam. Bizim fantazimiz vardı. Biz yenmek istedik. Şurayı araştır sen de. Heh. Bunlar ne yaptılar? Ha, bunlar buraya geldi.
Locked and loaded. Engaging hostile.
Aynen öyle. Abi pandemide insan almak istemiyorum ya. Açıkçası gerçekten.
A ragged bunch.
Ama iyi olur ya, alalım. Alalım abi. Memlekete adam lazım. Bütün çalışıyoruz da pandemi gelecek. Pandemiden kaçış yok. Eksi 2000 su yeriz artık. Tahmini. Oo, bir araç daha bulduk la. Kamyonet güzel. İyi hocam. Evet. Eksi 55 su. Nane yedik. Eksilmeye başladı su. Eksi 55 suyu nasıl çözebiliriz? Sondaj kuyusu atarak. Yani. Sondaj kuyusundan şöyle 3 tane daha atarsam bence her şeyi çözer gibi. Ama elektrik çözeriz bir şekilde. Elektrikte zaten büyük pil rafı yaparız bir tane bir yere. 20 kolonist enfekte oldu. Okey. Let's go abi. Verdim buff'ı. Full insanları iyileştirin abi. Full. Eksi 103, eksi 90. Eksi 91. Birisi depolarda suyumuz var. Azalıyor artıyor hocam. Azalıyor artıyor. Açıyoruz açıyoruz kuyuyu. Kuyu açıldığında sıkıntı yok. Kuyu açıyoruz da onlarda bir sıkıntı var hocam. Denge eksi 30'larda tahmini. Uzman tehlikede, yakında ölümü gelir diyor. Kim o? Bu mu? Kim ölecek oğlum? Kimse ölmeyecek lan. Ben mi kör mü acaba? Yok, tek bu var. O önemli değil. Yemin 5 tane kuyu açtım ha. Büyük şölen verelim. İnsanlarımızın morali de artsın hastalanırken. Öyle. Bak sürekli bir iyileştiriyoruz insanları. Güzel. 27-26 kolonist. Pek yani. Kurtarırız insanları. Sıkıntı yok. Buraları da bir iyileştirin. Eyvallah. Batı pompalama. Su pompası. Yani. O da su çekiyor. Tamam. Vallahi atlattık. İyi. İnsanları bayağı hastalıktan kurtardık ha. İyi oldu. Güzel. İyi atlattık. Artı 107 önemli değil. Artı 107 olması çok iyi. Yani her şey su isteyen tüm binaları <laughs> kurabilirim kısacası. Elektriğim olduğu sürece. İnsanlar çok mutlu. Bu güzel. Bu hoş. Bizim için güzel haber. Quest'i bitirdik. Bize muhtemelen İyi şeyler verecek. Şunları da temizleyelim. Ne isterlerse yaparız. Arının canı az ama onu tamir ediliyor herhalde buradayken. Anladığım kadarıyla. 10 tane benzinle tamir ediyorlar anladığım kadarıyla. Zaten vardı herhalde benzin biraz. Tabi burada göremiyorum ama benzin olduğunu biliyorum yani. Uzman tehlikede. Reis bir antibiyotik toplayacağım lan. Tamam, siz geri dönün. O kadar toplasa benim için benim kar yani benim için. Bir de şey alalım. Pik alalım. Koyun alalım. Koyunu nereden alacağız? Şunlar satar mı? Bu ne satıyor? Bu böcek satıyor. Şunlar ne satıyor? Burada da biri yok muydu la? Demek ki koyun satan yokmuş. Hastanede inek satılıyor. Onu biliyoruz. Çemville koyun satıyor. Tabi. Evet. Çemville sen de gene koyun anlaşmasına girerim. 4 tane alırım. Karşında da sana inanılmaz bir teklif atacağım. İzle. Süt yumurta vay bayağı varmış la elimizde. Sana inanılmaz bir teklifle geliyorum. Bak bu teklifi aldığın zaman aklın hayalin duracak. Aklın hayalin duracak. Para 1500 tane varmış. Antibiyotik var. Buğdayı zaten biliyoruz. Bal mumu kurtları. Yakıt. Hadi yakıt alalım senden. Onaylayamıyoruz. Çok mu odun sattım lan? Al. Heh. Vallahi çok odun satmışım herhalde. Anladığım kadarıyla. Herkesin bir turu var. Tamam. O bu ekip buradan iner. Bu ekip bir buraya. Bir buraya. Sen de çıkıp şuraya da saldırabiliriz. Yok, sen buna git. Sen görevi iptal et. Sen buna yap. Sen saldır buna. Ablam sen de çık şuna saldır. Aynen öyle. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar da buraya gelmişler. İnin. Sen de buraya araştır. Güzel. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Surviving the Aftermath'in bu bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam gazımıza devam etmeden önce şuna bir bakalım. Bu buranın suyu bu. Bu burayla alakalı. Bakayım. Muhtemelen. Meramdan atacağım. Bölümü sonlandırmadan bakacağım. Suyu da açtı. Direkt su pompası istiyorum. Artık 40 veriyor. 10 elektrik yiyor ama 40 su aynı türden binaya çok yakın. Demek ki bu suyu tek başına çekmeyi hedefliyor. 3 kişi yerine bir kişi mesela bunu yapamıyoruz. Aynı türden bir binaya çok yakın. Öyle bir bina yok. Yok oğlum, öyle bina yok. Allah Allah. Neyse o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam gazımıza devam edeceğiz abi. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.